Selamlar, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte bix Saiji AL30 ve AL33 laptop standı olabilen portatif masayı inceliyoruz. Ürünlerin kutusu çok büyük olduğu için kutu açılımı yapmak yerine direkt bu şekilde masaya koydum. Hemen hızlıca incelemeye başlayalım. Şu önümüzde gördüğümüz AL30 modelleri. AL30 modelinde iki farklı renk seçeneği bulunuyor. Biri şu şekilde gri renk, biri de şu şekilde siyah renk. Ben şu gri renk üzerinden incelemeye devam edeceğim. Evet, aslında ürün kutudan çıktığında şöyle üzerindeki poşetin içerisinde kullanım kılavuzu ve notebook için sabitleyici stoper ayağı çıkıyor. Ürünü kutudan çıkarttıktan sonra kullanmak için yapmamız tek gereken şey şu şekilde masanın ayaklarını açmak. Açtıktan sonra da bu şekilde kullanıma hazır hale geliyor. Evet, poşetin içinden de şu şekilde stoperimizi çıkartıp direkt olarak buraya taktığımızda artık notebook koyup kullanabiliyoruz. Aynı zamanda 0-36 dereceye kadar şu şekilde bir açı yapabiliyoruz. Şu şekilde kademeli olarak da istersek bunu ayarlayıp ardından tekrardan yandaki şu kilit mandal mekanizmalarıyla kilitleyip sabitleyebiliyoruz. Bu sayede de notebook kullanımına uygun bir hale geliyor. Hatta direkt şöyle üzerine bir tane notebook koyayım. Evet, üzerine notebook'u yerleştirdiğimde bu şekilde görünüyor. Dilerseniz şuradaki bölümü kaydırıp sağ veya sol el kullanımına göre ayarlayabiliyorsunuz. Yine karşı tarafa doğru kaydırdığınızda bu şekilde notebook'u alıp sol elle veya sağ elle kullanım için kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Yine masamızda 5 farklı yükseklik ayarı bulunuyor. 24 ile 32 santim arasında masamızı yükseltebiliyoruz. Onu da şöyle tekrardan 0 derece açıya alıp göstereyim. Şu yan taraflarda bulunan yine kilitleme mekanizmalarına basılı tutup yukarı doğru kaldırıyoruz masayı. En yüksek pozisyonda getirdiğimizde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde görünüyor. Yani bunu bir yere sabitleyip ayakta da bilgisayar kullanabilirsiniz veya masanızın yüksekliği çok alçaksa direkt bu masayı üzerine koyup da yükseltebilirsiniz veya yatakta falan kullanırken de kendinize uygun bir şekilde yükseklik, açı gibi ayarları yapabilirsiniz. Zaten dilerseniz de şu şekilde basıp kademe kademe indirebiliyorsunuz. Bu sayede de bayağı bir özelleştirilebilir diyebilirim. Yakın açıdan da size masanın üstündeki kaplamanın dokusunu da göstermek istiyorum. Evet, masanın üstünde görmüş olduğunuz gibi PVC deri bir malzeme kullanılmış. Bu da şöyle gayet güzel bir hissiyat sağlıyor. Bakalım odak alabilecek miyiz? Şöyle umarım görünüyordur. Hafiften dokulu bir hissiyatı var ve şöyle eli kaydırmak istediğimde gayet güzel kayıyor. Yani mousepad bile kullanmanıza gerek yok masanın üstünde kullanım yaparken. 17 inç'e kadar dizüstü bilgisayarları masanın üzerine rahatlıkla kullanabiliyoruz. Zaten üzerine ne koyarsanız koyun 40 kilograma kadar bir taşıma kapasitesi olduğu için oldukça sağlam diyebilirim. Bu arada AL30 modeli 52'ye 30 santim bir boyuta sahip. Eğer daha büyük bir boyutunda almak isterseniz şu şekilde AL33 modelini tercih edebilirsiniz. Bunun da boyutu 60'a 33 santim, daha geniş bir kullanım alanı sunuyor. Diğer özellikleri tamamen Bu ürünle aynı. Ben biraz daha küçük olduğu için ve kameraya sığması için bunun üzerinden inceleme yapıyorum. Ürünün oldukça geniş bir kullanım alanı var. İşimiz bittikten sonra tamamen katlanabilir bir tasarıma sahip olduğu için de ve 1,5 kilogramda bir ağırlığı olduğu için oldukça taşınabilir bir ürün. Yani portatiflik konusunda oldukça da pratik. Eğer sizler de ürünü incelemek veya satın almak isterseniz diye de şu aşağı açıklama bölümüne ürünün bağlantısını ekliyor olacağım. Aynı zamanda ürünle alakalı herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Son olarak bu videoya verdiğim emeği desteklemek için kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanına tıklamayı unutmayın. Yeni bir ürün inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.